Şimdi gündem dışı ikinci söz, Ordu iline yapılan yatırımlar hakkında söz isteyen Ordu Milletvekilimiz Sayın Metin Gündoğdu'ya aittir. Buyurun Sayın Gündoğdu. Süremiz 5 dakika Sayın Gündoğdu.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Çok değerli milletvekillerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Fındık ve fındık üreticilerimize yapılan destekler hakkında gündem dışı söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii dün iki üzücü haber aldık. Uzman Çavuş Harun Çınar ve Alparslan Kurt kardeşlerimiz şehadete yürüdü. Allah mekanlarını cennet etsin. Ailelerinde sabır diliyorum. Bir de 1 Aralık Pazar günü Ordu'dan Yozgat'a giden Ordu Gençler Birliği Kadın Handbol takımını da taşıyan minibüsün kaza yapması sonucunda hayatını kaybeden Göksu Akyel ve Sinem Aksu kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Sözlerime başlamadan önce ben de 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle engelli kardeşlerimizin yaşamış olduğu sıkıntılarla ilgili AK Parti iktidarının 2002'den bugüne kadar yapmış olduğu önemli hizmetleri size aktarmak istiyorum. Engelli bireylerin toplumsal hayata tam ve etkin katılımlarını sağlamak amacıyla çok önemli hizmetleri hayata geçirdik. 2005 yılında engellilik konusunda temel hak alanlarında yaklaşık 1500 maddelik engelli hukuku oluşturduk. Kamu iş yerinde %3 olan engelli çalıştırma oranını %4'e çıkarttık. Kaynaştırma eğitiminde öğrenim gören öğrenci sayısı 29 binden 295 bine yükseltildi. Kamuda engelli memur sayısı 5700 kişiden 55 bin kişiye çıktı. 2002 yılında engelli vatandaşlarımıza sadece 24 TL cüzi bir yardım yapılıyordu. Bugün ise engelli yardımları yaklaşık 763 TL olarak ödenmektedir. Ayrıca 515 bin engelli birey ve ailesine 1384 lira evde bakım yardımı sağlanmaktadır. Evet, Sayın Hatip'in söylediği sözleri dinledik. Fakat engelli kardeşlerimizle ilgili biz iktidar olarak bugüne kadar yaptıklarımızı bundan sonra artırarak yaptırım yapmaya devam edeceğiz. Kimse bundan endişeye kapılmasın. Kıymetli milletvekilleri, bölgemizi ilgilendiren önemli tarım ürünlerinden biri olan fındıkla ilgili geçtiğimiz hafta bu kürsüden bir konuşma yapıldı. Ve o konuşmada bu güne kadar yapılan hizmetleri, yapılan fındıkla üreticisine yapılan desteklerden bahsedilmeyip çok farklı konulara girildi. Ben de bölgemizi ilgilendiren bugüne kadar fındıkla ilgili yapılan yatırımları aktarmak istiyorum. 2001 yılından itibaren 55 bin hektar olan fındık dikim alanı 2018 yılında %31 artarak 728 bin hektara kadar yükseltilmiştir. Bunun yanında dünyanın Dünyada son 5 yılda gerçekleştirilen fındık ve mamulleri ihracı 770 bin ton artık tona çıkmıştır. Tabii burada son yıl, geçtiğimiz yıl, yani bu yıl içerisinde ve geçtiğimiz yılda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin devreye girmesiyle üreticilerimizin yanında durduğunu AK Parti iktidarı göstermiştir. 2009 yılından itibaren doğrudan gelir desteğiyle bugüne kadar 8,5 milyar TL üreticiye doğrudan gelir desteği ödenmiştir. Bunun yanında tekel oluşmasını engellemek amacıyla bunun da önüne geçilmiş ve Toprak Mahsulleri Ofisi bugün dünyanın her tarafına ihracat yapma yetkisini almış ve ihracat yapabilecek kabiliyete ulaşmıştır. Hariçten geçtiğimiz hafta bu kürsüde Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kendi aldığı fındığı sadece bir kuruma verdiğine dair açıklama yapılmıştır. Asla böyle değildir. Toprak Mahsulleri Ofisi aldığı mahsulü 44 tane yerli üreticiye ihale usulüyle satmıştır. Bunun yanında yerli ve milli sanayiyi her dönem AK Parti iktidarı desteklemiştir. AK Parti iktidarı yerli ve milli sanayinin yanında durmuştur. Fındık alanında da asla ve asla bahsedilen firmaların yanında AK Parti iktidarı durmamıştır. Her zaman karşısında olmuştur. Bizim bugüne kadar Türkiye genelinde yapılan yatırımlara bakılınca, verilen desteklere bakılınca, iyi tarıma verilen desteği bakılınca üreticinin her dönem yanında durduğumuzu her defasında söylememize rağmen ne yazık ki geçtiğimiz Ağustos ayından önce tarihinde ilk defa Toprak Mahsulleri Ofisi bahçeye üretici girmeden fındığın fiyatını açıklamış ve fındık mahsulünün alımıyla ilgili fiyatı Sayın Cumhurbaşkanımız il başkanları toplantısında deklare etmiştir. 16,5 TL olan ve
Devam edelim.
16,5 TL olan fındık, 17 TL olan Giresun yağlı fındığı dediğimiz fındık da üreticiden fındık alınmış. Bugün fındık fiyatları bölgede 19 lirayla 20 seviyesinde olmuştur. Doğrudan gelir desteğini de bunun üzerine koyduğumuz zaman AK Parti iktidarının üreticinin yanında durduğu her haliyle gözükmektedir. Ve aynı zamanda sahada üreticilerimiz bu durumdan son derece memnundur. Ben bu vesileyle her zaman fındık üreticisinin yanında duran Sayın Cumhurbaşkanımıza, Karadenizli üreticinin yanında duran Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanımıza, Tarım Bakanımıza ve Toprak Mahsulleri Ofisi'ne teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz yıl, yani bu yıl içerisinde Ağustos ayında fındık alımına başlayıp üreticileri mağdur etmeden çok iyi bir şekilde fındık alıp fındığın fiyatının değerinde satılmasını sağlamıştır. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Gündem dışı.